Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karanlık saatlerden geliyorum. Arkadaşlar izledim ve şeyden geliyor işte bana. İzledim arkadaşlar. Şimdi gideceğim bakalım. Bulacağım. Evet arkadaşlar. Ormana bakın arkadaşlar. Şu ormana bakın. Şöyle bir orman ya. Arkadaşlar şimdi bulacağım benim arkadaşı. Çünkü paylanço yakalamış onu. Çok kötüydü en son. Nerede olduğunu bilmiyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar el feneri var. Bu benim arkadaşımın değil mi arkadaşlar? Kaç? Arkadaşlar burada niye bu burada? Bir de yanıyor. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla kaç saatten beri galiba bu yanıyor. Pil zaten az. Gördüğünüz kadarıyla. Çok az hatta. Bununla gezelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok çok şey oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şuraya bakın arkadaşlar. Bizim arkadaş bulmam lazım bizim arkadaş bir yerde ya. Arkadaşlar gelin gidelim. Bakalım. Bizim arkadaş nerede? Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla şuraya bakın. Buraya gireceğim şimdi arkadaşlar. Çünkü arkadaşı bulmam lazım bizim. Arkadaşlar şunlara bakın. Şunlara bakın. Arkadaşlar o ses neydi? Arkadaşlar biri var. Kim o, kim o? Kimsin? Kimsin? Arkadaşlar. Kim o, kim o? Arkadaşlar kim? Kimsin sen? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tipe bakın. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Arkadaşım nerede lan? Arkadaşlar. Kayboldu. Arkadaşlar kayboldu. Arkadaşım nerede? Arkadaşlar. Gör. Ne oluyor lan? Kaç kaç. Koş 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 koş. O neydi? O neydi? O neydi arkadaşlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şurada. Arkadaşlar şu an nerede bilmiyorum. Gözükmüyor, gözükmüyor, gözükmüyor. Gözükmüyor, gözükmüyor, gözükmüyor.
Bekle. Arkadaşlar bir yere gitti, gözükmedi. Arkadaşlar bir yere gitti. Arkadaşlar nereye gitti gözükmüyor. Sanki şu tarafa gitti. Burada yok. Arkadaşlar beraber girelim. Nasıl olacak? Lan! Arkadaşımın sesi. Lan! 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 Arkadaşlar! Arkadaşlar! Nerede lan bu? Arkadaşlar. Arkadaşım burada. Kalk kalk lan. Paylanço geliyor. Lan kalk.
Lan ne oluyor lan?
Paylanço geliyor.
Ne paylaşıyorsun oğlum?
Koş oğlum koş lan koş. Koş lan koş koş.
Lan nereye gidiyor? Beni bekle.
Buraya buraya gel.
Yavşak beni.
Burada gel.
Beni niye burada bıraktın lan? Beni niye burada bıraktın oğlum?
Oğlum koş lan koş.
Dur dur yavaşla ya. Ne paylaşıyor?
Gel gel.
Paylaşıyor kim lan?
Seni yakalayan.
Beni paylaşıyor mu yakaladı?
Evet.
Kameramı ver.
Al.
Kamerayı. Hala video mu çekiyorsun? Kapat video. Görüşürüz. Kapat amına.